Kadim Aşiretler Federasyonu, yani göz açıp kapana kadar beş yılımız geçti. Biz bile anlayamadık. Bu hastalıktan dolayı iki yıldır zaten e, herkesin çalışma yapamadığı gibi biz de yapamadık. Özellikle iki bin yirmi bir yılında e, bölgelerimizi seyahat ettik, aşiretlerimizi ziyaret ettik, e, valilerimizi, kanaat önderlerimizi, kaymakamlarımızı, belediye başkanlarımızı hemen hemen e, Doğu Güneydoğu'nun e, yüzde yetmişini ziyaret ettik. Bölge toplantıları yaptık e, ve o illere e, birer temsilci de atadık. Beş yılımız dolduğundan dolayı e, hem şu ana kadar genel merkez olarak hiç e, bölge aşiret reisleriyle, kanaat önderleriyle, aydınlarımızla bir araya gelmediğimiz için dedik ki beşinci yılımız münasebetiyle bir kültür çalıştayı yapalım. Bu arkadaşlarla bir araya, araya gelelim dedik. Ee, Sayın Valimize, e, kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza, S T K'larımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsinin bize yardımları oldu. Halen de yardımları devam ediyor. E, bu Van için e, güzel bir şeydir. En azından e, dört yüz beş yüz tane aşiret reisi, kanaat önderiyle bir araya geleceğiz. E, federasyonumuzla ilgili, çalışmalarımızla ilgili güzel bir topluluk meydana gelecek. Ama özellikle e, Sayın Rektörümüz e, Hamdullah Şevli Bey de bu toplantıda işte bizim de katkımız olsun diye bir çalıştayı da biz yapalım dedi. Oradaki işte e, hocalarımızla birlikte e, il bazında e, aşiret ağalarını, kanatlar, ağ, kanaat önderlerini alarak bir çalıştay yapacak. Belirli sorular soracak. Soruların sonucunda da yine sizinle e, paylaşacağız. E, bu münasebetle bu ayın on altısında Cumartesi günü on beş Temmuz Şehitler Parkı'nda Allah nasip ederse toplantımız olacaktır. Bu toplantımıza sadece e, aşiret reisleri, kanaat önderleri, e, yazarlar ve aydınların haricinde bir de Van milletvekillerimizi davet ettik. Ayrım yapmadık. E, siyaseten başka bir siyasi parti davetimiz olmadı. E, gelenlerin hepsi e, aşiret ağaları ve kanaat önderleridir. Bununla ilgili size bilgi vermek istedim.
Başkanım toplamda kaç kişi katılım sağlayacak?
Yani bizim şu andaki e, baz aldığımız e, dört yüz kişidir. Aslında daha önce biz farklı bir şey düşündük. Biz bunu e, Edremit'te, e, Edremit alanında, belediyenin yanındaki alanda bir kutlama düşündük. Yani kültürümüze, şarkılarımızda, türkülerimizde halka açık bir şekilde yapmayı düşündük. Ama havalar soğunca e, bu hastalıktan dolayı da e, küçültmek mecburiyetinde kaldık. Ama biz gelecek sene çok farklı düşünüyoruz. Gelecek sene bütün aşiretlerin, yani her ilde kaç tane aşiret var, burada kültürünü yaşatabilecek, geleneği, göreneği, giyimidir, yemeğidir, neyi varsa burada sergileyebilecek, bütün aşiretlerin bir araya geleceği bir e, çalışmanın içindeyiz. Yani öyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Tabii e, bununla ilgili sadece biz değil, S T K'larımızla, odalarımızla bunlar da kendi çapında bir çalışma yapacaklar. Allah nasip ederse e, yoğun batıdan e, buraya insan göçü olacak inşallah. Yani Van'ımızı, ilimizi tanıtmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hatta yurt dışından bile davetlerimiz olacak.
Başkanım, aşiret olarak e, katılım sağlayan e, aşiretlerin dışında size desteklemeyen e, aşiretler var mı? Kanaat önderleri var mı? Bunun dışında insanlar mesela federasyon belli bir olgunluk sağladıktan sonra işte e, federasyonun tarafı var mı yok mu? Hangi e, siyasi argüman üzerinden yoluna devam ediyor? Bu merak edilir.
Yani tabii ki bizim e, federasyonumuzun e, içinde bulunan bütün aşiret ağaları, kanaat önderleri hepsi aynı görüşte değildir. Olmak mecburiyetinde de değildir. Bizim de böyle bir arzumuz da olmaz. Biz e, çoğunluktan yanayız, farklılıktan yanayız. Fakat hani sorunuza şöyle söyleyeyim, biz e, bir e, oy deposu olmak istemiyoruz. Bizi, bizi öyle ziyaret etmelerini istemiyoruz. Bizi olduğumuz gibi kabul etsinler. Kültürümüzü yaşamamızı istiyoruz. Ee, yani hiç kimsenin aşiretini, ırkını, anasını, babasını seçme hakkı olmadığı gibi bizim de yoktur. Biz bir kendimizi görmüşüz, bakmışız, bir ırkın içindeyiz, bir aşiretin içindeyiz. Ee, olabilir, bizi istemeyen aşiretler de var, bizi istemeyen siyasi görüşler de var. Ee, bizim yanımızda olanlar da çok var. Ama bunlar hepsi bizim için bir zenginliktir. Biz ne e, kimseden dargınız, ne küskünüz, e, ne hiçbir arkadaşımızı da öteliyoruz. Yani her, herkesi de seviyoruz. Şunu da söyleyeyim, aşiretçiliği biz e, bağnaz bir kelimeyle değil yani, biz birleştirici, e, seven, herkesi kucaklayan e, bir toplum olarak kabul ediyoruz. Aşiret çocuğudur, aşiret çocuğu değildir, böyle bir ayrımımız yok. Hatta aşiretlerin gelenek ve göreneğinde, kendi kültüründe, kendi aşiretinde olmayan insanlara daha çok yardım etmek vardır.
Veyahut e, kız kaçırmadır, arazi davasıdır, hiç istemediğimiz kan davasında aşiret reislerimize ve özellikle bizim federasyonun zaten e, barış komisyonu vardır. İşleri düştüğü zaman e, rengine, dinine, ırkına bakmaksızın elimizden gelen her yardımı yapıyoruz. E, zaten aşiret ağalarının birinci görevi de budur. İnsanlara yardımcı olmak, toplumuna yardımcı olmak, akrabasına yardımcı olmak. E, onun için biz e, bu kültürü devam ediyoruz.
Başkanım, bu güç birliğinin şimdiye kadarki topluma yansıması beş yılda neler oldu? Şimdi örnek veriyorum. E, kaç tane olumsuz bir vakayı düzelttiniz, kaç barış yapabildiniz, kaç e, şey engelleyebildiniz?
Şimdi evet ağalarımıza ben de burada sitem ediyorum aslında. E, çok barış yapıyorlar, çok barış yapıyorlar. Ama bu barışı federasyon olarak söylemiyorlar. Yani hiçbir aşiret ağamızın yapmadığı barış yoktur.
Sizden bağımsız çalışıyorlar.
Mesela geçenlerde e, çok acı bir olay oldu. Erciş'te diyelim. E, bizim Mehmet Kıran Bey abi ağamız vardı, Mehmet Karanlık. Bekiran aşireti. E, çok büyük bir barış yaptılar. Ama federasyonumuzun üst kurulu üyesi fakat bu federasyonda bahsetmedi.
Sizden bağımsız yaptı yani.
Salih Ağa gidiyor, çeşitli mesela sabahtan beri anlatıyorlar. Çeşitli barışlar yapıyorlar, devreye giriyorlar. Allah razı olsun. Yani büyüyecek olayları bir anda kapatabiliyorlar. Ama federasyon ismini kullanmıyorlar. Yani ben de sizin gibi ağalarına şikayetçiyim, onu söyleyeyim.
Bundan sonra kullanacağız inşallah.
Ben de sitemim var yani.
Başkanım kaç feder e, aşiret var yani sayı olarak vermeniz mümkün mü? Van'da ve diğer Türkiye genel.
Eğer Türkiye geneline bakarsanız e, altı yüz aşiretin üzerinde aşiret var. Bunların e, halen bir kısmı geleneğini, göreneğini, kültürünü yaşayan aşiretlerdir. Aynı toplulukta devam ediyorlar. E, ama siz de e, biliyorsunuz ki yörenin insanları olarak bazı aşiretler artık sınırını aştı. Diyelim ki eğer iki yüz üç yüz binse şu anda milyonlara vuruyor. Bunlar da babik babik dediğimiz kabileler halinde artık her kabile bir aşiret e, olmuş durumdadır. Sayıları çok yüksek. Şu ana kadar bizim görüştüğümüz, konuştuğumuz, e, irtibatta olduğumuz iki yüz elli ile üç yüz aşiret arasındadır. E, bunların bazıları halen e, aşiret reisliği bazında devam ediyor. Ha, bazıları kabile e, bazında devam ediyor. Bazıları da babalık, yani kanaat önderi e, durumda devam ediyor. Şimdi e, aşiret reisi biz dediğimiz zaman e, her aşiretin bir reisi vardır. Ama reisin haricinde on, on beş, yirmi tane dediğimiz resmi aksakallı, e, siz genelde kanaat önderi diyorsunuz. Biz onlara da kanaat önderi diyoruz. Bizdeki kanaat önderleri e, Belediye başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış e, veya o bir S T K'da başkandır. Bunlar bizim için kanaat önderi değil. Bizim için kanaat önderi kendi kanından en azından e, iki yüz üç yüz tane haneyi temsil eden ve hadi dediği zaman arkasında beş bin on bin insan olan insana biz o aşiretin rispisi diyoruz, kanaat önderi diyoruz. Bizdeki kanaat önderi de budur.
Başkanım, takip ettiğimiz kadar bütün partileri ziyaret ediyorsunuz ve onlarla eşit mesafede yaklaşıyorsunuz. Olası bir seçimde siyasi partilerin sizin tercihinizi sormasını bekliyor musunuz veyahut da sizin onlara önerileriniz olacak mı? Yani sizin e, belirlemiş olduğunuz adayların da aday olmasını ister misiniz yani siz olası bir seçimde?
Ben tekrarlıyorum. Yani gerçekten e, hiçbir partinin bize e, e, yani e, oy e, deposu olarak bakmasını istemiyoruz. Bu şekilde gelmesinler. Öyle değildir bu. Bizim bütün ağaların ayrı ayrı görüşleri vardır. Biz hiç kimsenin görüşünü engellemiyoruz. Biz o kapıdan içeriye girene kadar hangi aşiret reisimiz, hangi kanaat önderimiz, hangi aydınımız, hangi e, e, şeye gider, partiye gider, görüşü nedir, nasıl gidiyor, bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizim böyle bir şeyimiz yok yani, onu söyleyeyim. E, e şimdi biz hiç siyasetin içinde değiliz dediğimiz zaman da çok yanlış bir şey olur. Köylerde, mahallelerde, e, Van'ın içinde, kazalarında, beldelerinde milletvekili yapmış, belediye başkanlığı yapmış, encümen olmuş, parti başkanı olmuş, dünya kadar insan var içimizde. Yani bunlar yine siyasete devam edecekler. Ama biz e, bütün bu görüşteki arkadaşlarımıza taraf değiliz. Onu söyleyeyim. Bizim için hepsi bir zenginliktir. E, biz hepsini de seviyoruz. E, hiçbir partinin de arka bahçesi değiliz. E, olmayı da düşünmüyoruz. Onu da söylemek istiyorum. Hepsi bizim için e, eşit mesafededir.
Başkanım şimdi şöyle bir şey var. Her kurulan dernek bir hedefi olur. Bir siyasi parti kursa bir hedef içerisinde olur. Siz Kadim Aşiretler Federasyonu kurduğunuzda neyi hedefleyerek böyle bir iş içerisine girdiniz? Yani sizin işte e, ileride şunu yapacağız, işte biz bu gaye kurulduk deme anlamında hedefleriniz nelerdir? Düşünceleriniz nelerdir başkanım?
Bu bölgede yani hep güzel yaşadık, güzel günler oldu dememiz mümkün değildir. Bizim kültürümüze çok büyük saldırılar oldu. Bizim inancımıza çok büyük saldırılar oldu. Bizim gençlerimiz yozlaştırıldı. Yani aşiret kültürünün dışına çıkarıldı. Yani aşiret başlı başına bir üniversitedir. Eğer gençlerini yetiştirebilirse topluma çok temiz gençler yetişir. Annesine, babasına bağlı gençler, mahallesinde sayılan, sevilen gençler, yani devleti için devletin birliğini, beraberliğini savunan gençler.
Bir, yani düşüncesi ayrı bir olabilir. Ama sadece devletine e, zararı gelmeyecek bütün gençleri biz kucaklıyoruz. Aslında onları da kucaklamamız lazım ki o düşünceden vazgeçilsin. Yani sonuç itibariyle biz eski kültürümüzü geri getirmeyi düşünüyoruz. Tamamıyla bizim federasyonumuz kültür üzerine kurulmuş bir federasyondur. Aşiretlerin birliği, beraberliği, kardeşliği, illerimizin huzuru, ilçelerimizin huzuru, bölgemizin huzuru, yani her şeyi devlete bırakmak da yanlıştır. İşte sabahtan beri konuştuğumuz bir mesele oluyor. Eğer ki bu evet e, e, gidip mahkemeye yansırsa e, suçluyu tutacak, içeri atacak, e, suçsuzu da bırakacak. Ama maalesef bizim bölgemizin e, e, kültür şekli bu değildir ve bitmiyor. Daha fazla olaylar oluyor. Ama o aşiret reisi, o kanaat önderi, o aydın insan bunları getiriyor, buluşturuyor, bir araya getiriyor, barıştırıyor ve hiçbir şey de kalmıyor. O ile de huzur geliyor, o ilçeye de huzur geliyor ve e, biz de huzurlu oluyoruz. Bizim yapmaya çalıştığımız bu.
Ee, geçen gün e, Van'da tanınan bilinen bir bürokratın doktor eşi aşiretleri çok fazla küçümseyecek bir sosyal medya paylaşımı oldu. Muhtemelen haberdarsınız.
Evet.
Bu tarz feodal yapı yaklaşımları, şemsiyeci tavırları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani biz ona e, cevap vermeye bile gerek duymadık. Hatta e, bazı arkadaşlar, e, bizim camiam, camiamızda olmayan arkadaşlar da cevap verdiler. Keşke vermeseydiniz dedik. Çünkü neden bunu söylüyorum? E, bizim yaptığımız araştırma sonucunda onlar da bölgenin insanları ve bir aşiretin bu içinde bulunan insanlar. E, maalesef onlar da kendilerini e, biz de aşiret çocuğuz diyen insanlardan olduğu için e, gitmedik. Yani zaman zaman e, böyle şeyler oluyor maalesef. E, ama e, e, onlardan çok daha fazla gençlerimiz, e, aşiretimize bağlı olmayan insanların desteği bize çok daha fazla oluyor. Yani olumlu olanlar olumsuzlardan kat kat daha fazladır. Onu söylemek istedim.
Başkan, programımız herhalde cumartesi günü olacak, tanıtım programımız.
Evet, cumartesi günü saat onda on beş Temmuz e, Şehitler Parkı'nda, yani İskele'de.
Katılımcılar belli mi acaba başkan?
Sayın Valim katılacak, Rektör Bey katılacak, e, Vaso'nun başkanı katılacak, e, belediye başkanlarımızı davet edeceğiz, Van'ın e, milletvekillerini davet edeceğiz. E, geri kalanları da bize bırakan ağalarla, kanaat önderleriyle, aydınlar ve yazarlardır.